Merhaba arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Uno'ya korna takacağız. Aslan'la aldım şöyle iki tane korna var. Taktıktan sonra sesini dinlersiniz zaten. Şimdi geliyor karton alacak. Alt tarafta iki tane kornamız var. Onların yerine bu ikisini takacağız. Şu iki korna yerine. O kornamız bozuldu. Hadi bakalım takmaya geçelim.
Ustamız da bu işi yapıyor ya.
Kolay gelsin Tekin Usta.
Elektrik, elektronik, kaportacılık her şey.
Say baştan bir daha.
Tamir, elektrikçilik, şanzımancılık, fren tamiri, rot balans.
1 2 3 4 5 6 bir de boyacılık.
Bir de kaportacılık yapıyor. Daha yeter artık boyacılık bende. Alo.
Tesisata gerek yok herhalde Tekin değil mi?
Yo tesisatlar aynı.
İyi o zaman.
Ne yapıyor
Tekin en son seni herhalde benim şeyde gördüydüler. Ee, Şahin'in contasını değiştirirken. Beyaz Şahin'in.
Yok lan sonra bir kere daha gördüm.
Gördük ha çektiydik gerçi doğru. Video çekmiştik de.
Ver kornalara bakayım.
Dur vereyim.
Bu iş olmadı.
Alalım. Ne oldu?
Bunun ikisi nerede eksik var? Ha tamam.
Eksi artı fark etmiyor ki.
Tamam.
Fark etmiyor değil mi?
Etmiyor. Eksi artı yok onda. Peki normalde diğerinin e, şeyini kolunu buna tak.
Ne?
Diğer yamuk kollar var ya oraya göre ayarlamışlar.
Yo bunları sökeceğim aynı şekilde takacağım.
E işte onu diyorum ben.
Yok uğraşma diyor hani öbür kolları tak diyor buna. Yeni kol takmaya çalışma oraya.
Kornalarımız 335 Hz'e 400 Hz. Güzel temiz korna.
Ha, şimdi ötünce göreceğiz.
Ötecek güzel ötecek.
Ha, öbür kornası duyulmuyor. İşte öter mi şu an?
Öbür korna yok ki. Peki korna çalmıyor.
Söktünüz değil mi?
He.
Keşke videodan önce bassaydık. Ritim tutuyordu ya ara sıra ötüyordu ara sıra ötmüyordu.
Hızlandıkça ötmeye başlıyordu.
<laughs> Araba hızlandıkça artıyordu sesi. Ha, uğraşsak şuraya taksak güzel olur da bunun panjurdan görünmez. Panjur sökük gezeceksin.
Panjur ızgaralarını keseceğim. Ne yapacağız?
O da olabilir. Tofaş gibi. Aradaki ızgarayı alacaksın.
Şu şunu keseceğiz. Şunu şuradan keseceğiz. Arayı plastik kaynağı yapacağız.
Sonra boyayacağız tekrar.
Signature panjur olacak. Logo da iptal olacak.
Şunlara krom boya var mı?
Simli gri var benim jantların boyası.
Yusuf kornaya geç bakayım bir dur lan.
Olur mu güzel? Geçeyim.
Bilmiyorum.
Aslan geç.
Elektrik vermeden çalıyor değil mi bu?
Çalması lazım.
Çalmıyor tek o.
Kontağı aç. Sigorta çalışıyor mu basınca kornaya? De- duydun mu?
Evet.
O zaman çalmıyor şu an korna.
Peki şase mi almıyor acaba? Gerçi artı eksi.
Yok yok o yüzden değil.
Neyden?
Neyden?
Bu konular çift uçluk bunlar tek uçluk ya.
Nasıl oluyor baba?
Bak şimdi.
Tek girişli, çift, çift girişli.
Bunlar direkt eksi artı.
Hı hı.
Bu tek giriş artı.
Tamam eksiği de şuna tak.
Bu Kurtarmıyor.
Bu.
Almıyor burada.
Şaseyi bağlayalım o zaman. Bir kablo alalım parça kablo.
Tamam şaseye bağlı parça kablo alan.
Siz bana gidin ne yapın biliyor musun?
Ne yapalım?
İki tane bana uçluk alın gelin yeter.
Uçluk. Oğlum direkt şuna taksana uçluk yerine ya. Kabloyu şuna tak.
Kabloyu bantla oraya.
Kabloları keseceğim o zaman.
Kes. Bir şey olmaz.
Ver yani keşke de git.
Şu kapalıklardan aldık geldik. Çalacak mı Tekin Usta?
Çaldıracı ya.
Alttan şu şekilde duruyor.
Oğlum yolda giderken nasıl oluyorsa
Bunlar su geçirmiyor herhalde. Aslan öyle diyordu.
Al
Ha kaldırdım işte yapıyor tabii. Adam çat çat.
335'lik olan. Öbürü de 400'lük.
400'lük olan çok fena ötüyor.
335 de biraz daha tok ötüyor ama.
O böyle değişik bir ses var, diğeri çok ötüyor.
Hı hı.
İkisi birlikte güzel ton yakalıyorlar.
Sen çağırıyorlar.
Söyle Aslan.
Eh.
Diğerine takla.
Öbürünü de tak bakalım hadi.
Diğerine takla. Güzel oldu bu.
<laughs> Artık bizi duyacaklar. <laughs> Uno'yu küçük görüyorlar. Yol vermiyorlar Uno'ya.
Ne? Bunda gururlu var ya. Allah Allah. Gururlu bir araba.
Onu taksa lan ben onu dün söktüm öyle bıraktıydım öyle mi duruyor da? Ben dün öylece bıraktıydım söktükten sonra senden sonra.
Vallahi iyi kalmış burada bunlar.
Nasıl düşmemiş lan onlar? Artı bu taraf. Dursun öyle. Evet ikinciyi bağlıyor Tekin. Yok birinciyi daha bağlamış. İkinci sandım ya. Ne yapıyorsun eksi mi alıyorsun öbürüne?
Bize o bantı ver.
3.16 bulursun.
Bantı ver.
Vereyim.
3.16 bulursun.
Öbürüne eksi mi alıyorsun oradan?
He.
Ses kısılmaz değil mi?
Yok oğlum.
Buna zaten elektriği zor getiriyor kendine.
Akünün dibinde hemen. Yakın ya.
He, ilk buna geliyor herhalde zaten. Sonra kornayı öttürünce farlar söner. <laughs> Selektör.
Bir bakıyoruz Yusuf Temelli'ye giderken kaldım gel.
<laughs> Kalmayak da yolda. Burada şansla temelli de kalmış. Tren yolda kalmış. Tren nasıl yolda kalabiliyorlar?
O niye trenden inmiş ki?
Sen götürelim de tamir edelim. Tamir et. Ne bileyim ki biz gitmeyecek olsak ne yapacak acaba temelde de?
Vallahi o trenden niye inmiş ben onu anlamadım. Diyorum niye indim diyorum ne yapacaktım ya diyor.
Geç iki saat bekler en az o orada ama.
E bir saattir oradayım diyor.
<laughs> Daha bir saat daha bekler diyor o tren orada. Şey o tren orada daha bekler bir saat.
Evet ikinciyi takıyor. Şimdi 335 wattlığı takıyor. İkisi bir inşallah güzel bir uyum sağlar. Taksi gibi gezeceğiz. <laughs> Ticari taksi gibi.
Tabi tabi.
O bir. Bu da iki.
Hasan. Kornaya geç.
Dur dur daha geçmez.
Bekle. Daha aç basma.
Dur oğlum be dur la.
Dur lan daha öbürünü takmadı lan. Ya dur.
La dur be.
Usta bırak gidecek şunu. Keskin mi bağladın?
Amına koyayım bas bakalım bakalım. Dur bir dakika basma dur.
Tamam.
Basma diyorum piç.
Altına etti. Ağzını topla lan.
Şimdi bas.
Yine gerez ha.
Ee, gerez oldu lan. Gerez oldu.
Ekim bu gerez oldu. Kaç kilometre garanti verdin? 5 kilometre. Bunu topla.
Bayağı bağırıyor lan.
Bayağı bağırıyor lan bu.
<laughs> Ne çok duyuluyor değil mi?
Çok tatlı oldu yalnız ha.
Buradan çıktığını bozdursa
Oo. Geliyor.
Eline sağlık usta.
Geliyor.
Buradan çıkıp şuradan bozdursa karışmıyoruz.
Aa yapacaksın onları.
Sakın parlamaya karışmıyoruz.
Aynı onları öyle kutuda bırak arabayı satarken üstü verirsin adama amına çalışıyor.
Bunu mu vereyim?
Bunları ver abi çalışıyorum çalışmıyorum bilmiyorum diyeceksin.
Onları veririz. Olur.
Gideceğiz.
Bunları da şey için aldım. Kepçe de lazım olur. Bir şeyler tuttururuz belki. Şimdi yolda çekeriz video biraz daha alırız.
Oo bu gene.
Hadi bakalım.